Arkadaşlar merhabalar. Biz yine geldik köyümüzün çeşmesinin suyuna. Köye gidiyoruz. Buraya uğramadan gitmiyoruz. Tabii suyumuzu da doldurduk. Eve doğru gideceğiz şimdi hep beraber. Bakalım bahçemizde neler var. Bilal, buralar ne kadar güzel olmuş. Çamlar büyümüş değil mi?
Burada zaten güzel mi?
Çamlar çok güzel büyümüş. Bu ara hava yağmurlu. Havuzlar hep dolu. Şu iki tane boşalmış da. Her yer nasıl güzel yeşil. Çok güzel her yer. <laughs> Bilal Bey de beni bekliyor. <laughs> Geliyorum. Keşke şu gülleri de çekseydim. Arkadaşlar yani yakından çekseydim, şu an görüyorsunuz da. Kırmızı kırmızı. Şurada da çeşmemiz var biliyorsunuz şurada. Oraya girmedik şimdi, arabaya geçirmeyelim o tarafa diye. Yeşilliği görünce mutlu oluyorum böyle ben. Bu taraf dağlık, bu taraf yeşil alan. <laughs> Köyümüz böyle ikiye bölünüyor. Dağlık tarafıyla yeşil alan tarafı. Bu taraflar hep ekin.
İlk iş namazı kılalım. Ondan sonra işe başlayalım.
İşe başlayacaksın.
Ondan sonra da yapmışlar. Allah'tan hızlı geçti be.
Birazcık yapmışlar yolu.
He, yapmışlar.
Selamünaleyküm. Köyümüzün mezarlığı. Sağlık ocağı. Köyümüzün girişinde hemen bizim mezarlığımız. Bir aşağıda da yeni mezarlığımız var. Biraz yavaş gidelim Bilal Bey. Şöyle şu tarafa devam ediyor köyümüzün içi. Buradan da döndük. Bizim eve doğru geçiyoruz. Biraz yavaş gidelim çünkü buraları görmek isteyenler var. Gelmiş Ahmet abi gel. Bak bahçelerine baksaydık keşke. Oturuyorlar. Ahmet abinin bahçelerine baksaydık.
Bakarız. Giderken bakarız ya. Giderken.
Oturuyorlar.
Giderken bakarız. Bayağı otlanmış buralar ya. Lan yavrum burayı yakar makar da biri ya.
Çok otlanmış kapımızın önü.
Biz ne yapak?
Aylardır gelmiyoruz çünkü.
Burayı nasıl edek?
Gelseydik getirirdim sizi de arkadaşlar. Şimdi inelim bir.
Biri ateş mateş atar da dur hele şu.
Arabayı bir dışarıya park edelim.
Dışarıya park da.
İnelim.
Şöyle yapak da. Neden?
Buradan biçmeye başlarsın. <laughs>
Neyse bir şey olmadı. Ha içeri girecek ya ya.
Ha öyle mi? İçeri mi geçeceksin? Ama yolda falan şuralarda.
Ben içeri gireceğim unuttum ya.
Tamam.
Ayakkabım da batmaz inşallah ya.
Kesin ben inmeyeceğim çünkü ayakkabıma ot giriyor. Şu otlar çok batıyor üstüme arkadaşlar, inmeyeceğim ben. Arkadaşlar geldik eve. Bildiğiniz gibi biz yine başladık temizliklere. Bilal Bey çiçeklerin otlarını yoldu, şuraları tertemiz etti. Şu otun büyüdüğüne bir bakar mısınız? Biçiyor şimdi de <laughs> bir yandan. Her yer çok çok büyümüş. Gelemedik, çok yağmur yağdı. Ağaçlarımız çok güzel büyümüş. Değil mi Bilal?
Hmm. Evet. Kuruyanlar hep patlamış gibi.
Arka bahçe mi?
He.
Bilal giydi bahçe abiyelerini. <laughs> Her yer çok perişan. Yağmurdan gelemedik. İlk defa bu hafta yağmadı. Haftalardır her hafta sonu yağıyor. Bizim de tek hafta sonumuz var.
Böyle kum da burada kaldı da taşınacak şu köşeye. Şurada köşe var, oraya taşınacak bu kum. Ya da böyle şuralara beton atarız belki de. Böyle mangal falan yakıyor çocuklar. Buralara beton atarız. Şu suyu kapatayım mı Bilal? Bayağı dolmuş elmanın dibine.
Kapat kapat.
Çiçeğimizi atalım. Bahçede işler çok.
O zaten taşmış suyu hayvan tabii.
Ya o tarafa yürüdü o zaman. Şöyle geçeyim diyorum da bir bakalım.
İyi oluyor mu?
Maşallah, bakar mısınız açtıklarına, renginin güzelliğine, maşallah maşallah. Bu da beyaz. Yapraklarında biraz toz var, yıkayak da. Bakın bu da beyaz. Ne yapıyorsun? Tırpan mı bileliyorsun?
Evet.
Bileleme mi deniyordu buna? Ne deniyordu?
Evet.
Ha?
Bileyle mi?
Bileyleme.
Bileyle.
<laughs> Bileyleme.
Bileyle.
Bugün buranın notu biter mi sence? Hiç biteceğe de benzemiyor.
Bitiririz inşallah.
Ağaçlarımız da maşallah nasıl büyümüşler. Buraya gelecek sene kapatır hepsi de herhalde.
Ne?
Buraları kapatırlar.
Kapadır. Onlar büyük kapadır ha.
Bu iş çok arkadaşlar.
Yani su, su, su getirin de şeker lütfen.
Su mu istiyorsun? Tamam, içeri geçiyorum.
Eyvallah sağ ol.
Arkadaşlar da içeriye doğru götürüyorum. Hadi sana kolay gelsin, suyun getiririm birazdan, tamam mı?
Tamam birazdan değil hemen getir.
Hemen o zaman durduralım da arkadaşlar içeriye doğru gidelim. İçeride de elmasın işleri çok. Her gelmemde böyle çok işlerim oluyor. Bakın sizi gezdireyim evi. Böyle her şeyi dışarıya attım. Buraları yıkadım. Mis gibi oldu her yer. Buraları. Eriklerimiz de yine oldular. Bakın. Tertemiz ettim buraları. Şuradan gidelim içeriye. Bakın içerinin karışıklığına. Burayı bir sildim. Şimdi bir daha sileceğim. Sobamızı da doldurdum, hazırladım da. Yakıp yakmama konusunda biraz kararsızım.
Burayı tertemiz yaptım, bu odamızı. Camını da açtım, güneşliğini biraz güneş değer sabahları değsin, buraları biraz ısınsınlar. Her yerimiz mis gibi. Buralar tertemiz oldu. Siliyorum. Süpürdüm. Burayı da sildim. Bu odamızı silmedim daha. Şimdi bu tarafa sileceğim. Buraları da böyle düzledim. Karışık yine bizim buralar. Karışık bayağı ama tertemiz oldu. Sadece sileceğim şimdi. Nevresimleri çıkarttım. Bir de tertemiz düzleyince de çekerim. Nevresimleri de böyle doldurdum poşete. Bunları götüreceğim. Şimdi burada yetişmez. Böyle dağınık buralar. Elmas'ın işi çok. Mutfaktayım şimdi. Banyoya doğru bak, buraları dağıttım yine. Banyoyu dağıttım. Suyu açmıştım, dolmuş taşıyor. Banyo yıkanacak ya, hazır su olsun diye bir kova doldurmuştum. Buraya biraz dışarı açık olunca az geliyor. Şu da dursun. Orada sonra da gireriz, böyle banyomuzu yıkarız. Tertemiz olur her yer. Süpürdüm, şimdi silip düzlemeye başlayayım tertemizce. Dolaplarımı falan yapmıştım arkadaşlar. Her yer pırıl pırıl. Buraları falan hep ilaçlamıştım. Yıkadım içini dışını, tertemiz mis gibi her yerim. Düzenim tertemiz düzledim her yerimiz. Pırıl pırıl duruyor. Bu tarafı da açayım bakın. Buralarda böyle tencere bölümüm. Buralarda tertemiz duruyor. Her yer mis gibi. Şimdi ben silmeye devam edeyim. Bilal Bey su istedi. Ona bir tane su götürelim de su içsin. Bakın gördünüz mü? Sildim buraları. Sobayı yakayım mı yakmayayım bir karar veremedim. Bakalım da. Bir temizliğimi yapayım, düzenimi kurayım. Yine dönerim ben size. Bilal Bey al suyunu. Şöyle atsam bir şey olmaz herhalde.
Suyu getirmişsin mi oraya?
Ben hepsini getirmiştim.
Şu bir tane beş sıfır beş al.
Atıyorum şöyle ama bir kolumla atamam. Bir saniye. Atarım atarım, gelme gelme. Şöyle atayım.
Elime atsana.
Tut, eline zarar vermesin diye. Sen suyunu iç, hadi sana kolay gelsin, bana kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Şöyle bir düzen yapınca yine çekerim ben. Bunda da bu sene elma var diye çok seviniyoruz. Dökmezse eğer. Bir ilaçlamamız lazım Bilal bunları böcek ilacıyla.
Çocuk mu var?
Oluyor ister istemez.
Ben burayı bir tane daha sileyim. Leke kalmasın. İlaçlı sularımızla. Şöyle. Şöyle dökeyim de. Böyle köpürttüm suyumu. İlaçlı, köpüklü su gelince bayağı bir perişanlıyorum ben böyle. Çok sık gelemiyoruz. Gelince de böyle sadece temizlik yapıyorum arkadaşlar. Yemeğimizi bile inanın zor yetiştiriyorum. Kolum da iyi değil arkadaşlar. Çok dikkat ede de kolumla iş yapıyorum. Şu yatak odasını köşeye de gidip geleyim. Sizler göremiyorsunuz.
Arkadaşlar işimiz bitti, şükürler olsun. Her yer tertemiz, pırıl pırıl oldu. Şöyle geri çekileyim. Topladım, bayağı bir topladım her yeri. Sobayı yakmadım. Sobayı yakmaktan vazgeçtim. Sildim üstünü, neyini, tertemizci. Yatak odasını da şöyle toparladım. Şunlar da kıyafetlerimiz arkadaşlar, ancak böyle perdesini açık tutacağım, güneş vursun, ısınsın artık buralar böyle diye. Şöyle yatağın yüzünü de emanetliğine bununla örttüm de örtülerini falan götürüyorum, yıkayacağım her şeyi. Burada tertemiz oldu. Şöyle geçeyim. Yemeğimiz pişti fırında. Şimdi yemek yiyeceğiz. Böyle her yeri sildim ama banyo kurumadı. Banyoyu seremedim arkadaşlar. Böyle yıkadım, pırıl pırıl oldu. Maalesef seremedim. Şimdilik şöyle dursun. Sobamızın güğümünü de buraya koyuyorum banyoya. Köşeye koyalım dursun. Kullanırız tekrar şey olunca, sobayı yakınca. Tertemiz, mis gibi. Şöyle çıkalım. Bilal Bey burada bekliyor. Bilal, sesini kısar mısın? Geliyorum ben. Soframız hazır ama yemeği getirmedim. <laughs> Bekliyorsun değil mi yemeği?
Yes.
Tamam, birazdan. iki dakikadan geliyorum. Ay şu otlara bakın. Her yer hömek höbek ot oldu. Höbek höbek. Biz höbek derik. Bunlar çökünce mi atacağız?
Atarız öyle, yoruldum.
Yani çökünce değil mi? Gelecek hafta mı?
Bakarız. Aynen.
Ama çok kötü haberim var. Her şeye böcek düşmüş. Bunların acil ilaçlanması lazım. Açmamış hali. Su bıraktım dibine, su doluyor oraya. Bayağı iyi oldu her yer. Evet, artık biz gidelim arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımda kalın. Görüşmek üzere.